YouTube 4 Çeker kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Tokat Zile'deyiz. Burada Tokuşcuoğlu Otomotiv'te ikinci el traktörlerin piyasasının nabzını yoklayacağız. Traktörlere geçmeden önce Mustafa abi var. Bir Mustafa abiyi tanıyalım. Evet abi.
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Mustafa Tokuşçu. 1979 Zile doğumluyum. Çiftçi kökenli bir aileden gelmekteyim. Babam traktör tamircisiydi. O yüzden sektöre aşinalığımız, merakımız buradan gelmektedir.
Evet.
32 yıla yakındır ben bu tarım ve traktör sektörüyle uğraşmaktayım. Çeşitli yerlerde, yani Ağacıoğlu grubunda 32 yıldır görev yapıyordum. Şirket müdürüydüm. Daha sonra emekliliğimiz oldu. Rabbim de nasip etti. Kendi iş yerimizi açtık.
Evet.
Yolumuza kendi iş yerimize devam etmekteyiz.
Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan traktörlere geçelim. Piyasalarının nabzını bir yoklayalım. İlk başta bizi Massey Ferguson'un 2615 modeli karşılıyor. Abi bunun modeli, saati nedir, fiyatı nedir? Bizi bir aydınlatır mısın?
Traktörümüz 2012 model.
Hı hı.
Massey Ferguson'un 2612 serisi 4x4 bir traktördür.
Hı hı.
Bu traktör sıfırlığından beri Zile'mize, memleketimizin traktörü.
Evet.
Aşağı yukarı 5000 saate yakın bir kullanım saati mevcuttur. Fiyat olarak da bu piyasada bulabileceğimiz, yani bu fiyatı bulacağınız en ucuz 4x4'lerden birisi.
Evet.
580 bin bandında fiyatı var.
Fiyatı da çok iyiymiş arkadaşlar.
Evet efendim.
Devam ettikçe yine Massey Ferguson 266 Gold serisi var. Abi bunun modeli, saati, hakimiz nedir fiyat?
Bu traktörde Massey Ferguson'un en tutulan modellerinden Gold serisinden, yine en tutulan kırılımı 266 Gold serisi. Bu traktörün sıfırlığını ben satmıştım 2005 yılında. Müşterimiz bu traktörü fazla kullanmadı. Kendisi de rahmetli oldu. Nur içinde yatsın. Bu traktör daha poşetleriyle durmaktadır.
Hı hı.
4 lastiğin 4'ü bayatladığı için ben kendim Lassa marka lastikleri taktım.
Evet.
Traktörümüz müzelik bir traktör, öyle söyleyeyim.
Yaşayan efsane.
Muadil yaşayan bir efsane. Muadillerine göre tabii biraz da değeri yine müzelik.
Evet.
950 bin bandında traktörümüz.
Bak.
Evet.
Devam ettikçe yine Massey Ferguson var arkadaşlar. 3085. Bunun modeli, saati, fiyatı nedir abi?
Bu da Massey Ferguson'un lokomotif bir modelidir.
Evet.
Tabiri caizse bunun motorunu öldüremezsiniz.
Evet.
Üzerinde Alman Deutz motor vardır.
Hı hı.
3085'imiz 2005 model. Orijinal kabinli klimalı bir traktördür. 4 lastiğin 4'ü de %90 orijinal Lassa Agribir lastikleri vardır. Fiyatı 850 bin bandında.
850 bin lira isteyen arkadaşlar. Devam ettikçe 3075 var.
Massey Ferguson'un Phantom modeli.
Yine Reşat altınlarından birisi 3075D modelimiz, Phantom serisi traktörümüz.
Evet.
Bu traktörde aranan en güzel özellik klimadır. Klima traktörümüzde orijinal olarak mevcuttur. 4 lastiğin 4'ü 38 jant.
Evet.
4 lastiğin 4'ü de Lassa Agri 1 tipi lastiktir. İkinci lastikleri yeni takılmıştır.
Evet.
Tamamen orijinaldir. Dediğim gibi bunun da fiyatı 1100 lira. Yani 1 milyon 100 bin bandındadır.
1 milyon 100 bin.
Evet.
Güzel. Temiz, gayet temiz bir traktör. Yine devam ettikçe Massey Ferguson'un 56 12 Dyna 4 modeli var. Bunun modeli, saati, fiyatı ne?
Traktörümüz 2015 model garaj traktörü diye tabir ettiğimiz bir traktör.
Ve hiç güneş yanıyor.
Evet, güneş yanığı falan yok. Bir de hor kullanılmamış, tek sahibinden kullanılmış bir traktör.
Hı hı.
Traktör tamamıyla orijinal, kazası, belası, kasko, ferti hiçbir şey bulunmamaktadır. Lastiklerinin 4'ü de %95'tir. Traktörümüzün fiyatı normal piyasa şartlarında 2550 lira. Bizdeki fiyatı 2 milyon 390 bin lira.
2 milyon 390 bin lira istiyorlar arkadaşlar. Devam ettikçe sağ tarafta Massey Ferguson 240 var.
240'larımız Massey Ferguson'un minik canavarı diyebileceğimiz, Türkiye'nin her yerinde satılabilen bir traktördür.
Hı
Modeli 2004 model. Yine bayiyken sıfırlığını ben satmıştım bu traktörün.
hı.
Traktörümüz 2004 model, kuru balata, kuru şanzıman. Bu traktörümüzün de fiyatı 450.000 TL. Traktörümüzün en büyük özelliği çok az çalışmış olması, daha 1700 saattir.
9 saat. Hiç çalışmamış demek ki.
Çalışmamış, evet, evet.
Devam ettikçe New Holland TD 110 var burada. Bunun modeli, saatleri.
110'umuz da yine New Holland'ın en tutulan serilerinden Blue Master TD110 serisi. Power Shuttle'lı, klimalı, kompresörlü bir serimiz. Modeli 2020 model. Bu traktörümüzün de fiyatı 1 milyon 690 bin lira.
Evet. Fiyat da güzel. Kendisi de temiz. Devam ettikçe yine bir 110 var.
Yine ikisinin de temizliği ayırt edilemeyecek kadar güzel bir traktör. Bu traktörümüzün modeli 2015 model, 3950 saatte tek elden kullanım bir traktördür. Bu fiyatın, traktörümüzün fiyatı da 1 milyon 350 bin lira.
Evet. Devam ettikçe New Holland TD 110 var. Ona geçmeden önce arkadaşlar şunu demek istiyorum. Yani şu ana kadar bir 10 tane traktöre baktık. Traktörlerin hepsi seçmece, yani temiz. Yani biz sürekli video çekiyoruz, görüyorsunuz ama geldiğim en temiz traktör bulunduran bir galeri diyebilirim. Bunu arada bir geçeyim ben.
O da bizim çekirdekten yetişmiş olmamız.
<laughs> Evet. Devam ettikçe TD 100D var burada, ince teker.
Traktörümüz yine tutulan serimiz Blue Master modeli. Müşterimiz bazen internetteki fiyatlara baktığı zaman piyasada 50 bin, 100 bin fazla diye soruyor.
Hı hı.
Delta modelleriyle karıştırıyorlar.
Evet, bu
Bu Blue Master modeli, yani traktörümüz en full donanımlı bir traktör. Modeli 2023 model, 1700 saatte kuyruk milinde çalışmış. Traktörümüzün 1 milyon 950 bin lira fiyatı mevcut.
lastikleri de gayet güzel.
Evet, 4 lastiği %85.
Devam ettikçe New Holland 6556 var. Ön yükleyicili. Yıldız kardeş ön yükleyicili. Bunun Modeli, fiyatı nedir abi?
Traktörümüz bu da New Holland'ın lokomotiflerinden çok satılan bir traktör. 6556 S modeli 4x4 orijinal kabinli. Ayrıca yöremize has Yıldız kardeşlerin yapmış olduğu ön yükleyici kepçesi mevcut. Modeli 2019 model. 2400 saatte bu traktörümüzün de 1.370.000 lira fiyatı.
Evet, çok iyi fiyatı kepçeli bir traktöre göre. Kovası olsun, kepçesi olsun her şeyi sıfır gibi duruyor yani, tertemiz.
Bu arada kovası hiç kullanılmamış. Genelde sap toplayıcıyla kullanıldığı için bu kovamız yeni şekliyle duruyor.
Evet.
Yani alıcısı kovasını ilk defa kendisi kullanacak.
Kullanacak. Evet. Devam ettikçe New Holland TT475 modeli var. Bunun saati nedir abi?
Bu traktörümüzde New Holland'ın tutulan bir serisi New Holland TT 4.75. Bunu 3 silindirlerle karıştırmayalım. 4 silindirli düz motor kamerayı değil.
Evet.
Tutulan bir model 2023 model 1800 saatli traktörümüz 1.550.000 lira fiyatı mevcut.
Evet. Yakıt konusunda da kendini kanıtlamış bir model bu.
Evet, gayet ekonomik bir traktör.
Evet. Bir yan tarafında New Holland TT50 var. Bunun özellikleri nedir abi? Fiyatı modeli?
New Holland TP50'miz 2012 model. Yöremizin traktörü, bildiğimiz bir çiftçimizin traktörü. Bu minik canavarın fiyatı 2012 olmasına rağmen 490 bin lira.
490 lira.
Evet.
Bu fiyat performans traktörü bu da. Devam ettikçe Türk Fiat'ın efsane modeli 480'lik tek vites S8 7.
Evet.
Bunun kaç modeli var?
1985 model.
Hı hı.
Bu da Amasya yöremizin bir traktörü. Bakın burada anlarsınız. Bunun orijinali şu panjurundaki ön koruyucudan anlaşılabilir. Bunun rengi böyle sarımtırak bir renktir. Bunun yan sanayisi tamamen beyazdır.
Evet.
Bu traktörümüz de ilk sahibinden alınma. 1985 model, rektefesi, revizyonu tamamen yeni, hidrolik direksiyon. Ayrıca 4 lastiğin 4'ü de orijinal lastik, yeni takılmıştı. Traktörümüzün 450 bin liralık bir fiyatı mevcuttur.
Evet. Devam ettikçe Başak 2073 var. Bu da kendini kanıtlamış bir model, efsane model.
Bu traktörün en büyük özelliği 75 beygir segmentinde gayet hesaplı, salınımlı ve yakıt ekonomisine sahip bir traktör.
Evet.
Bu da Amasya yöremizin çok temiz kullanan bir yöresinde. Gümüşhacıköy'den gelme.
Hı hı.
Traktörümüz 2006 model. Tamamen kapalı kabini mevcuttur. Traktörümüzün 650 bin lira fiyatı mevcuttur.
Arkadaşlar yine devam ettikçe Başak var. 2075 BK modeli. Bu kaç model abi?
Bu model çiftçimizin çok yoğunlukla kullandığı bir model. 2075 BK 4x4 orijinal kabinli, klimalı, kompresörlü bir model.
Hı hı.
Bu traktörün artık bundan sonraki üretimi 3 silindire döndü. Bunlar reşat altın olacak.
Evet.
Şimdiden söyleyeyim. 2023 model 700 saatte traktörümüz 1 milyon 390 bin lira fiyata sahip.
Yani bu fiyatta alınabilecek en güzel, en önerilecek değil.
Evet, 75 beygir segmentinde en dolu, en ekonomik, piyasasında en hızlı olan bir model.
Evet. Evet, evet. Yine aynı modelden var bir yan tarafında.
Hemen ikizi diyebiliriz bu traktörümüzde.
2021.
Yine 2023 model.
Hı hı.
Bu traktörümüzde ilk sahibinden alınmaz, sadece 500 saatte aynı fiyata sahip bu traktörümüzde 1 milyon 390 bin lira.
Şuradan bir geliştirelim. Erkunt Nimet 75 ESLR modeli var. Bu kaç model, kaç saatte abi?
Traktörümüz 2022 model. Ankara yöremize ait bir traktör.
Hı hı.
Nimet 75E CRD şanzıman dediğimiz traktörümüz. Bu traktörümüz 2022 model. Bu traktörümüzün de 1 milyon 80 lira fiyatını veriyor.
Mustafa abiye teşekkür ederiz arkadaşlar, bizi aydınlattığı için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.